Arkadaşlar. Bugün civcivlerime yaptığım kümesi göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bu kümesin ana kaynağı çeyiz sandığı. Evde bir tane vardı arkadaşlar. Ben de değerlendirdim. Arkadaşlar bu arada ortamı fark etmişsinizdir. Yer, yerlerini değiştirdim. Damdan ön bahçeye aldım. Arkadaşlar şimdi gelelim bu yaptığımız şeyin masraflarına. Çeyiz sandığı beleş arkadaşlar. Evde bulduk onu. Telin metresi yetmiş beş lira, hoş. iki metre aldık biz arkadaşlar. yüz elli lira yaptı. Bu arkadaşlar, bu ikisinin toplam masrafı otuz lira. Şurada bir tane de arkadaşlar menteşe var. Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bu da on lira. Şimdi diyeceksiniz yüz seksen beş lira yap diyeceksiniz. on tane de vida aldık abi. Tanesi bir lira. Etti yüz doksan beş lira. beş lira kar. Arkadaşlar civcivlerim çok cani olmuş. Elimi uzattığım an ısırıyorlar. Acıkmışlar biraz. Biraz yani. Arkadaşlar şimdi size bir tane civcivimi göstermek istiyorum. İsmi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu civcivimiz diğerlerinden biraz daha büyük. İsmi Raptor arkadaşlar. Dev gibi olduğu için ismini Raptor koydum. Çok güzel şöyle kanat yapıları var arkadaşlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar şu an orada özgür olduğu için elimde huylanıyor. Şöyle arkadaşlar yapısı. Kamera biraz yakından çekebilir misin? Bir dakika, bir dakika bekler misin civcivim? Şimdi arkadaşlar şundan hemen kapıyı açayım. Arkadaşlar bir de civcivlerimizi uzun, uzun zamandır çekmiyorduk. Bir civcivlerimizi gösterelim.
Arkadaşlar bir de civcivlerime verdiğim yemi göstereceğim. Arkadaşlar böyle. Yapımı çok basit. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bulgur ve mercimek. Arkadaşlar bunu bir böyle kaba koyuyorsunuz. Üstlerine sıcak su koyuyorsunuz. Bir gün bekliyorsunuz, böyle şişiyor. Civcivlerinize veriyorsunuz veya tavuklarınız artık. Bilmem ben. Afiyetle yiyorlar. Arkadaşlar şimdi bak. Gel kameramı. Baksanıza arkadaşlar. Çok heyecanlandılar. Tamam tamam geç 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 geç. Geç hadi geç. Geçsene çocuğum. Evet arkadaşlar. Kümesimizi gösterdik. Civcivlerimizi gösterdik. Yemimizi böyle tekrar gösterelim. Gel kamera. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunun suyunu süzdüreceğim birazdan. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bir de canınız isterse yorum yapabilirsiniz yani. Hoşça kalın.